Abi geliyorlar.
Nasıl yetişti ama aslanlar? İşte sana hazır oğlum.
Vallahi abi tam her şey bitti derken yeniden umutlandık, iyi mi? Gel abi şöyle gel. Gel. Geç şöyle. Aslanlar be.
O deli karı nereden anlamış senin istihbaratçı olduğunu?
Vallahi abi bana bir şey demedi. Ama anladığım kadarıyla kafası sonradan çalıştı.
Kesin o ejderi ötmüştür seni, söyleyeyim sana.
Sanmam abi. Onu da öldürmüş olabilir. Çünkü beni aldıkları zaman Ejder'i de Libya'daki adamları yakaladı.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Allah maşallah. Ben de camdan atladım, kulübeye daldım diye kendim bir şey sanıyorum ha. Baksana bizim aslanlar ortalığı inletti.
Öyle deme abi. Senin girişin de havalıydı.
Geçmiş olsun.
O nasıl gelişti be? Yer titredi korkusundan.
Bombanın yerini tespit edebildin mi?
Yok. Beni getirdiklerinde parçalar halinde teknelere yüklüyorlardı.
En azından nereye bakacağımızı biliyoruz.
Anladığım kadarıyla birden fazla tekne var. Telefonda konuşurlarken duydum.
Karargah hayatta olduğunu sen söyle.
Eyvallah.
Sağ ol. Eyvallah.
Uzay. Beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum. Polis, özel harekat hepsi burada.
Sevenin çokmuş. Kelleci Hamdi Bey de orada mı?
Kelleci Hamdi Bey ha? Var mı bir gelişme?
Bombanın tam yerini öğrenemedik ama Altay şu anda Kate'in peşinde. Onu kovalıyor. Şimdilik yerinizde kalın. Bir sonraki görevinizi tebliğ edeceğim.
Anlaşıldı. Bekleyeceğiz abi.
Kurt Bey, sana iyi bir haberim var. Polis özel harekat fırtınayı almayı başardı.
Oh, nerede şimdi?
PÖH ekibiyle beraber bir sonraki görevi bekliyorlar.
Yarası falan var mı?
Gayet iyi, merak etme. Hiçbir sağlık sorunu yok. Sizde durum nedir?
Kate'in aracının peşindeyiz. Kate'i almak için Akif Başkan'dan onay istiyorum.
Kurt Bey, kayıtlarımız altındaki yabancı istihbarat unsurlarının evine doğru ilerliyorlar.
Uzay, duydun mu?
Evet. Akif Başkan da duyuyor.
Allah'ın belaları. Dost gördün mü düşmanlar.